Deprem bölgesinde incelemelerde bulunan Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, depremde yıkılan binaların akıl almaz hatalarla inşa edildiğini söyledi.
Özellikle alüvyon zeminler, ova zeminler, düz zeminler, oralardaki zemin hareketleri oldukça farklı davranış göstererek üzerindeki tüm yapıları neredeyse yerle bir etmiş.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde düzenlenen konferansta konuşan Rektör Profesör Doktor Muzaffer Elmas deprem bölgesindeki gözlemlerini anlattı. Elmas, binaların akıl almaz hatalarla inşa edildiğini söyledi.
Akıl almaz yanlışlar, hatalar olmuş. Özellikle uygulamada beton dökümü, demir ve diğer hususlarda da e, yani vahim e, hataların olduğu gözükmekte.
Uzmanlık alanı inşaat mühendisliği olan Rektör Elmas, depreme dayanıklı bina yapmanın basit olduğunu belirtti. Yapılardaki eksikliklerin büyük yıkımlara sebep olduğunun altını çizdi.
Şu anda Türkiye'deki bu yapı stoğu, mevcut yapı stoğunu buna, bunlarla belirli bir noktaya getirmenin ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani mevcut yapı stoklarımızın kendi ana taşıyıcıları olmadan bunları kullanmak veya işte e, bu e, sismik izolatörlerin yanında elyaflarla sararak kolonları güçlendirmek. Bunlar tabii ki birer tedbir. Ama siz ana şeyi kaçırdığınız zaman, binanızı iyi projelendirmediğiniz zaman, yeterli yatay taşıyıcıyı sağlamadığınız zaman onların bir faydası olduğunu düşünmüyorum.
Profesör Doktor Muzaffer Elmas, binaların inşasında her adımın önemli olduğunu vurguladı.
Asmolen döşeme yasaklanmalı diyoruz. Hakikaten yapamıyoruz sağlıklı olarak. Ha, yapıyorsak da önlemini almamız lazım. Veya zemin katları çok beş altı metre yüksek yapıp üzerine ağır kütleleri koyduğumuzda bunlar da çok tehlikeli. İşte bir de betonun dökümü, hatta sulanmasının en önemli aşamalarını da çok e, güvensiz yapıyoruz, bilinçsiz yapıyoruz.